Askerliğe olan ilgim şöyle, benim babam da emekli albay olduğu için ben zaten askerliğin içinde büyüdüm diyebilirim. Babamla küçükken iş yerine giderdim, onun iş yerine. Orada çok özenirdim asker olmaya. Fiziken de biraz yatkınlığım vardı. 7 yaşında başlayan bir atletizm hayatım vardı profesyonel olarak. Oradan da kendimi daha yakın hissettim sanıyorum bu mesleğe. Hep asker olmak istemiştim ve en sonunda oldum. <laughs> Askeri havacılık şöyle, askerlik de havacılık da aslında ikisi de ayrı ayrı çok zor meslekler. Hatta belki meslek demek de doğru değil. İki branş içinde bir yaşam tarzı diye demek mümkün. Aynı zamanda bence askeri havacılık bir ülkenin savunma gücü anlamında çok önemli bir unsur. Teknolojinin, yaratıcılığın ve cesaretin ortak bir alanda buluştuğu bir yer. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi göklerine hakim olamayan milletler yarınlarından asla emin olamazlar. Dolayısıyla ben askeri havacılığın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Açıkçası benim havacılık hayallerim de yoktu. Ben hep asker olmayı istiyordum. Ama Kara Harp Okulu'na girdikten sonra ben birinci sınıftayken dördüncü sınıf olan Kara Havacı sınıfına mensup komutanlarımız vardı. İlk onları görmüştüm ve çok olmak istemiştim. Sonrasında okulumuza kadın pilot komutanlarımız gelmişti bir spor müsabakası vesilesiyle. Onları gördüğümde de çok etkilenmiştim. Onlara soruyordum gidip nasıl oldu, nasıl yaptınız diye. Ve bana çok güzel örnek oldu bu komutanlarımız. O yüzden onlar bana örnek oldukları için ve ben de bunu başardığım için çok mutluyum. İlk uçuş deneyimi biz harp okulunu bitirdikten sonra pilotaj eğitimine tabi tutuluyoruz ve o pilotaj eğitimine ilk başladığınızda ilk uçuşunuz öğretmen pilotla yaptığınız intiba uçuşu. O uçuşta ilk etapta çok fazla bir şey anlayamamıştım helikopterin çalıştırılması esnasında ama sonrasında helikopter yerden kesildiği anda inanılmaz bir duygu hissettim. Çok heyecanlandığımı hatırlıyorum. Yani o ana gelene kadar da nasıl hissedeceğimi bilemeyeceğiniz bir duygu. Çok anlamlı ve çok heyecanlı bir histi. Şu anda da Sikorsky helikopteriyle uçuyorum. Sikorsky helikopter çok güçlü bir helikopter, çok büyük bir helikopter ve bu helikopterle uçmak bana çok büyük bir cesaret veriyor. Özgüven aşılıyor diyebilirim. Bediye Tahir Gökmen ve Sabiha Gökçen bence Türk havacılık tarihinde kadınlar açısından en önemli isimler diyebiliriz. Özellikle bulundukları, yaşadıkları dönemde erkek egemen bir alanda böylesine büyük başarılar, imzalar atabilmiş olmaları bence çok büyük, çok ilham verici bir şey. Özellikle Sabiha Gökçen açısından bakın, kadınların üniforma giymediği bir dönemde yaşadıklarını, yaptıklarını, başardıklarını okudukça, öğrendikçe onun cesaretine hayran kalmamak mümkün değil. Ben aynı zamanda Bediye Tahir Gökmen ve Sabiha Gökçen'in kadınlara fırsat sağlandığında neleri başarabileceklerini göstermeleri açısından da çok değerli buluyorum, kıymetli buluyorum.
8 Mart Kadınlar Günü bence çok önemli bir gün. Bu özel gün çünkü kadın dayanışmasının, emeğinin önemini ve kadınların fırsat eşitliği mücadelesini ifade ediyor. Ben son yıllarda kadınların birçok alanda tabuları yıktığını ve çok büyük başarılar sağladığını düşünüyorum. Aile ve toplum yaşantısında çok büyük adımlar atıldığını inanıyorum geçmişe nazaran. Havacılık anlamında baktığımız zaman da kadınlarımızın sayısı son yıllarda çok ciddi bir artış gösteriyor havacılık alanında. Bence kadınların böyle bir alanda da tabuları yıkıp başarılar göstermesi çok büyük bir cesaret örneği ve bence çok güzel örnek oluşturuyorlar özellikle kız çocukları için. Pilotluk çok güzel bir meslek. Aynı zamanda çok fazla bilgiyi, çok fazla özelliği içeren bir meslek. Hava aracına hakimiyetiniz, havacılık bilgi birikiminiz, mental fiziksel sağlığınız, bunların hepsi çok önemli kriterler. Ben kız çocuklarına sadece şunu söylemek istiyorum. Bence olmak istedikleri kişiye dönüşmek için sadece hedeflerine odaklansınlar. Motivasyonlarını kaybettikleri, özgüvenlerini kaybettikleri noktada tarihimize baksınlar. Tarihimizdeki Türk kadının neler yaptığına baksınlar. Oradan destek alsınlar. Söyleyebileceklerim bunlar.
Biz ailede üç kız kardeşiz. Aralarında en hareketli, en yaramaz diyeyim. Fiziksel olarak da nispeten daha güçlü olan bendim. Hani o yüzden hep böyle fiziksel aktiviteler yapmaktan hoşlanıyordum. Tahminimce bundan ötürü böyle bir askerlik mesleğine sıcak bakmaya başladım. Yani çocukluk yaşlarımda aslında çevremde çok fazla ya da yakın akrabalarımda hani örnek alabileceğim bir askeri personel yoktu. Fakat işte o hareketliliğin getirdiği, bir de bir kız olarak askerlik mesleğini yapabileceğine olan inancım beni hep asker olmaya yönelik hayaller kurdurdu yani. Askeri havacılık benim için sorumluluk ve onur demek. Hem havada olmak hem vatan güvenliği için görev yapıyor olmak yaptığım işe ayrıca bir derinlik katıyor bence. Çünkü askeri havacılık yani bir yaşam tarzı değil, sorumluluk gerektiren, büyük bir sorumluluk gerektiren yaşam tarzı. Çünkü hem zihinsel olarak hem fiziksel olarak her zaman hazırlıklı olmayı gerektiriyor. Disiplini ve cesareti ön planda tutmayı gerektiriyor. Aynı zamanda kadın olarak bu alanda olmak tüm kadınların istedikleri her alanda yetenekli ve cesur olabileceklerini de bir kez daha hatırlatıyor bizlere. Bizler hem havada hem yerde tüm silah arkadaşlarımızla beraber görev yapıyor ve ülkenin savunmasında önemli bir rol üstleniyoruz. Bu da çok büyük bir gurur kaynağı. Hayallerim öncelikle asker olmak üzerineydi. Fakat daha sonraları Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi kızı ve dünyanın ilk kadın askeri pilotu olan Sabiha Gökçen'in hayatını öğrenince insan ona özenmeye ve ondan ilham almaya başlıyor. Bu sebeple özellikle liseli yıllarımdan itibaren hem asker hem pilot olmak istemiştim. Askeri havacılığa da böyle heves duydum. İlk uçuş deneyimim tek motorlu eğitim uçağında oldu. Kalkıştan sonra öğretmen komutanım bana kumandaları devredince böyle sanki o hava aracı benmişim gibi, onun kumandaları sanki benim uzuvlarımmış gibi böyle Havada her istediğimi yapabilecekmiş gibi hissetmiştim. Bu çok heyecan verici bir andı ki o heyecanı hala her uçuşumda hissediyorum. Şu an S-70 Sikorsky helikopter pilotuyum ve böyle büyük ve güçlü bir helikopteri kullanmak, verilecek her görevi her uygun koşulda yerine getirmek çok büyük bir gurur kaynağı yine. Eğitim hayatımız boyunca Sabiha Gökçen'in hayatı ve onun başarıları hakkında çok şeyler öğreniyoruz. Gerçekten de dünyanın ilk kadın askeri pilotu olması, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hem kadınların toplumdaki önemi ve her şeyi başarabileceğini öngörmesi, hem de dünya devletleri arasında Türk kadınının başarılarını göstermesi açısından gerçekten çok önemli. Ben bu süreçte hep savaş pilotu diye bahsediliyor ya, acaba başka pilot kadınlar da var mıdır diye araştırma yapmıştım. O zaman Bedriye Tahir Gökmen'in hayatına rastladım. Kendisi o yıllarda özellikle erkek egemenliğinde olan havacılık alanında tamamen kendi ilgisi ve hevesiyle o çok zor şartlarda havacılık başarılarını sürdürmeye çalışmış. Bu da yine kadınların her istediği alanda azimli, ne kadar azimli olabileceğini gösteriyor bize. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü benim için sadece kadınların gücü ve başarısını kutlamakla kalmıyor. Aynı zamanda tüm kadınların her alanda eşit haklara sahip olması gerektiğini bir kez daha hepimize hatırlatıyor. Ben bir kadın askeri pilotum ve bu mesleği yapmak isteyen kardeşlerim için söyleyebileceğim ilk şey askerlik mesleğinin zor bir meslek olduğu. Çünkü hepimizin de bildiği gibi bu bir yaşam tarzı artık meslekten öte. Bu şanlı üniformayı giymek ve bunun gerekliliklerini yerine getirmek zor. Fakat bu zorlukları aşmak da bir o kadar insana mutluluk veriyor. Ve yine aynı şekilde havacı olmak da hem sivilde hem askeriyede neticede keskin kuralları olan bir alan ve havacılığın getireceği zorlu şartlarda buna eklenecek. Fakat yine de bu zorlu mesleği icra etmek insanda yarattığı manevi haz çok büyük. Bunların da ötesinde yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mezun olduğu okuldan mezun olmanın yarattığı manevi duygu.